Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba.
Şimdi gördüğünüz gibi Ceyhun arkadaşımız bu. Kendisi airbag beyin tamiri üzerine uzman. Şimdi öyle bir aracı var ki araçta yok yok.
Airbag taktık.
<laughs> Airbag taktık. Ondan sonra şöyle airbag taktık.
Aynen.
Ondan sonra tavan sunroof'u var. Dilerseniz arabayı tanıtımına geçelim.
Ve araba TOFAŞ.
TOFAŞ.
<laughs>
<laughs> Plakayı çekiyoruz ama plaka sıkıntı olmaz. Gördüğünüz gibi aracımızda sunroof, Twingo'nun sunroof'u.
Twingo.
Kesinlikle su almaz. Bildiğiniz Şahin. Ama arada tek bir farkı var. Gördüğünüz gibi airbag var.
Airbag.
<laughs> Koltuk airbag'i var.
Koltukta da var.
Hani
Bakın şöyle.
koltuk hani ya şey yok, yalan yok arkadaşlar. Kendisi bu işin piridir. Bunlar neyin koltuğu acı?
Seat Leon.
Seat Leon'un. Hani T R'de var mıdır?
Ee, yani var tabii ki, yapanlar var ama e, şimdi bu şekilde koltuk değiştiriyorlar.
Tek.
Şimdi hayalet göstergeler çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Bu tarz airbag gibi şeyler yapıyorlar. Ben de dijital yaptım göstergeyi bu arada.
Hı hı.
Ona bakın.
Hani bu daha farklı bir gösterge.
Gözüküyor mu yine bilmiyorum ama. Bunu da dijital yaptık.
Şey gibi, bu tipo gibi tempralar göstergeleri gibi.
Tip onun onun e, onun saati zaten, ondan esinlenerek onu kırdım, parçaladım, bunu uyarladım.
Ya araçta
Yaptık, şu an bir sıkıntı yok.
hı hı.
Ondan sonra tavanımızı da açtık.
Hani gördüğünüz gibi gergi tavan çekme Twingo'nun. Hani araba tam bir
Bunda da sorun yok. Güzel etiket yani.
sorun yok, her türlü.
Geziyorsun burada.
Bir, bir turbo yok. Bir de hani şimdi reklam olacak ama bir Deli Metin görse.
<laughs> Yok. Yok, motoru orijinalini bozmaya karşıyım.
<laughs> Orada. Hı hı.
Çünkü hız seven bir insan değilim.
Hı hı.
altmış seksen tın tın.
<laughs> Yavaş yavaş.
Aynen, yavaş yavaş.
Yerden yan yan.
<laughs> Yavaş yavaş devam.
<laughs> Yan yan.
Öyle yani.
Öyle yani. Şimdi gördüğümüz gibi arabamızı tanıttık.
Öyle. Araba, yağmur yağdığı için arabamız pis.
Buraya hı hı.
Ondan sonra katlanır aynalarımız var.
Katlanır
Mercek farlarımız var.
TOFAŞ hastalarına Mer Böyle gördüğünüz gibi mercek parlar.
Mercedes'in mercek farları var.
Yani bu arabayı meşhur etmemiz lazım.
Gibi gibi şeyler.
Ama hacı ben bir şey eksik gördüm.
Ne?
<laughs> Silecekler yok. <laughs> Peki nerede?
Ha. O şekil olsun diye. Normalde ben silecek kullanmıyorum. Yağmurlar başladı ya. Normalde bu onun burada kapak var.
Ha.
Yazın hiç kullanmam. Sökerim bunu sileceksiz.
Niye? Niye? Çizmesin diye.
Şekil olsun diye.
<laughs>
Öyle yani.
Sunroof'umuzu çekelim. Gördüğünüz gibi arabamız bu. Gördüğünüz gibi arkadaşımız Ceyhun kardeşimiz, çok sevdiğim bir arkadaşım. Ah, <laughs> son noktayı koydu. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet.
Hadi bakalım.